Merhabalar, merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün babamla birlikte yine Car Parking oynuyoruz. Aylardır babama Car Parking öğretmeye çalışıyorum ama hala öğrenemedi. Bugün ise babama güncellemede yeni gelen arabaları test ettireceğim. Onlarla oynatacağım ve hatta online'a girerek diğer oynayan kişilerle oynayacak. Bakalım göreceğiz nasıl bir şey bizi bekliyor. Baba, bu şapka ne?
Her bütünüm bak isyanla dolu.
Baba peki neden öyle taktın şapkanı? Bize söyler misin?
Bu şekil tarz oluyor. Keko tarzı.
Abi Keko demişken al bak sana hediyem var. Al bir konuşmanı değiştir bakayım.
Kardeş. Hayırdır kardeş?
Şimdi öncelikle baba sana Fakirden Zengine hesabımda arabaları göstereceğim. Zaten birkaç arabam var. Önceki hesabımız maalesef kayıplara karıştı. İlk olarak geçen bölümde Kamil Koç yaptık. Nasıl, güzel olmuş mu?
Oo, Kamil Koç çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Öncelikle sana Abuzettin'le tanıştırmak istiyorum. Karşında Abuzettin.
Merhaba Abuzettin.
Merhaba abi. Evet, Abuzettin de bu şekilde. Birazdan bu arada senin karakterini de oyuna ekleyeceğiz baba. Onu söyleyeyim. Birazdan yapacağız. Sadece sana arabalarımı göstermek istedim. Böyle de bir yarış arabamız var. Drift arabamız. Nasıl, güzel olmuş mu?
Oo, çok güzel. Onu kullanabilirim ben.
Bunu kullanırsan her yere çarparsa çünkü çok hızlı bu araç. Hatta deneyelim istersen direkt. Sana direkt araba sürdürteyim. Yalan olmasın, videodan önce biz biraz çalıştık arkadaşlar.
Yavaş yavaş yavaş, çimenlere girme, çimenlere girme. Çimenlere girme, çimenlere girme.
Babamın elleri ağrıdı. Tamam şimdi baba zaten gidecek tuşları biliyorsun. Tamam şimdi bir sıkıntı olursa hemen yola basacağız, gideceksin hadi.
Tamam. Bu hızlı giden araç mı?
Evet, bayağı hızlı gidiyor bu.
Tamam, başlıyorum.
Başla.
Nereye döneceğim?
Sola doğru dön. Tamam, buradan dümdüz yardıracaksın şimdi. Güzel güzel. Önce arabanın önünü düzelt baba, ondan sonra Allah.
Ne, ne yapıyor?
Baba baba drift atıyor.
Duramıyorum.
Hayır dur.
Ama güzel drift attım ha. Şaka maka.
Ha şimdi ha, arabanın ucunu düzelttikten sonra gaza bas. Tam düzeltemiyorsun. Ha, şu an gaza basabilirsin. Dümdüz gidebilirsin bak şu an.
O, o yoldan mı gideceğim ben? Yılan gibi yoldan.
Yılan gibi yoldan çıkmaya dene baba. Sana güveniyorum. Bunu yaparsın.
Hadi bakalım.
Hadi.
Ya hak.
Ama yavaş ol, yavaş yavaş yavaş.
Girme, çimenlere girme.
Yavaş. Tamam. Bas gaza biraz daha. Dur. Ha tamam oldu, çıktın.
Bu yol araba yol değil ki.
Öyle öyle. Hadi baba, başarırsın.
Hadi aslanım. Dönün lan.
Babama çok zorlu bir challenge verdik arkadaşlar. Bunu yapmasa mıydık acaba?
Hadi aslanım.
Dur baba, geri geri kendisi gidecek zaten. Dur baba dur.
<laughs>
Geri geri gidecek. O baba dur.
Duramıyorum.
Dur, basma gaza. Ha, şimdi buradan sağ yapıp döneceksin. Ha, pek olmadı ama. Baba arabayı sıkıştırdın ya. Tamam, bu görevi bu videonun sonunda tekrardan deneyeceğiz arkadaşlar.
Neyse bu bu kadar kalsın. Bu olmadı.
Babama yaptıracağım.
Şu rampaya çıkayım.
Çık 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 çık. <laughs> Baba geriye dönebiliyorsun.
Geri hangisi bunun?
Ben yaptım zaten. Ben onları hallediyorum. Sen sür sadece. Bak geri gidiyorsun şu an. Tamam. Dur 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 dur. Ha, şimdi bundan sonra yola çıkabilirsin bak. Yol önünde sol yap biraz. Hadi çıkacaksın rampayı.
Çok çok.
İşte bu.
İşte bu ama nereye?
Çıktın ama olsun, bu kadar olur.
İşte bu.
Şimdi benzinle gidelim, oradan bir benzin al. Oyundaki mekanikleri de göstereyim sana bak. Burası petrol.
Şuram dön. Sola.
Şu şuradan yoldan gireceksin. Aynen. Git bakayım. Dön şuradan.
Sinyal var mı?
Sinyal vereyim ben. Verdim bak sinyali. Tam dur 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 bak orada yeşil şey var.
Aha ya.
Gaz istasyon yazıyor. Oraya git bakayım. Tam yeşil olan yere. Baba yapıyorsun sen bu sporu ya.
Oo, öğrenmişiz bu işi.
Kimin babası? Aa dur dur dur.
En son ne zaman oynadım ben bu car parking?
Bilmiyorum. Bayağı oldu.
İki yıl oldu herhalde.
O ama sen de. Geç bu gaz istasyonuna tekrardan. Geçtin. Burada durman lazım. Fren. Tamam. Bas fren. Çok güzel. Bak arkadan alıyor. Buradanmış bunun benzin alımı yeri. Tamam. İlk görevi başarıyla geçtim ama tebrik ederim seni.
Tamam. Teşekkür ederim. Bu yeni arabam.
Bu yeni arabalardan bir tanesi. Şimdi arkadaşlar ben hileli hesaba geçiyorum. Orada daha rahat bir şekilde inceleyebileceğiz. Hemen gidip geliyoruz. Piu.
Piu.
Ha, bu arada daha fazla babamla video istiyorsanız en azından iki ayda üç ayda bir videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada sen like iste bakayım.
Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Like atın.
Like atın.
Like.
Like.
Şunu yapmayın. Hileli hesaba geçtik. Aa baba sen geldin lan direkt karşımıza.
Aa, aynı ben.
<laughs>
Benim şapkam var ama onun şapkası yok.
O baba bu arada tarz oldum böyle yapınca ha. Al bakayım bunu da. Para iste bakayım benden elli kuruş.
elli kuruş verir misin?
Sana yeni gelen arabaları göstereceğim. Öncelikle bir karakterini yapalım baba. Geliyorum burada. Bak bu zaten sana benziyor. Normalde esmer birini almak isterdim ama oyunda esmer tek bir karakter bu var.
Ben bu kadar esmer miyim ya?
Bu kadar esmer değilsin ama olsun.
Başka yok.
Başka yok. Bu kadar. Şimdi senin şapkan var. Ee, buradan hangi renk senin şapka?
Siyah.
Siyah ama siyah şapkamız yok. Olsun. Bunlardan gri olanı takalım. Ama şapkanı düz yapman lazım baba.
Tek.
Düz yap. Heh, şimdi çok daha güzel. Şimdi bir de senin bıyığın var hafiften. O yüzden bunu takacağım.
Badem bıyık.
Badem bıyığın var. O yüzden bunu takıyorum. Evet, tişörtün garip bir tişört. Hangisi uyar?
Mavi bir tane bul ya.
Yani bu yani pek benzemiyor ama bunu alacağım. Ceketin olsun bari baba. Donun hangi renk? Siz görmüyorsunuz ama yeşil arkadaşlar. O yüzden bunu alacağım.
Karpuz gibi.
Ayakkabı olarak da baba kundura alacağım sana. Çok alakasız olsun kombinin. Bence gayet güzel oldu. İsmini ne koyalım?
İsmimi Lemi koyalım.
Lemi. Babamın lakabı Lemi arkadaşlar. Lemi dayı diye seslenebilirsiniz yorumlarda. Tamam, şimdi yeni gelen arabaları göstereceğim. Bunlardan birini kullanabilirsin. İlk gelen arabamız bu. Ford Mustang bin dokuz yüz altmış yedi model galiba. Yani senden bile yaşlı baba bu araba. Ama bizim Tofaş'tan daha hızlı gidiyor. Ofaş var ya, ondan daha hızlı gidiyor.
Motor gücüm büyük.
Evet, iki yüz seksen iki H P'ymiş. Başka bir tane böyle bir pick-up'ımız var. Belki bunu da sürmek istersin. Aklında tut, bir tanesini sürdüreceğim.
Onunla koyun da açsak.
Oyunda koyun yok baba. Burada bir tane daha arabamız var böyle eski model. Evet, yeni gelen diğer arabamız da bu. Silvia'mız. Bir tane Bugatti'miz var şu şekilde. Belki Bugatti bile sürmek istersin. Böyle arkasındaki rüzgarlık açılıp kapanıyor bak, görüyor musun baba? Bu bir tane böyle modifiyeli arabamız var bu şekilde. Ve arkasında fan falan var, dönüyor.
Neye yarıyor ki?
Öyle dönüyor işte. Bir tane de böyle daha demin sürdüğün araba var. Zaten bunu sürdürtmeyeceğim sana. Bir kere sürdün zaten. Şimdi seç. Ne, ne sürmek istiyorsun? Ne arabası istiyorsun söyle.
Bunu sürmek Bugatti.
Bugatti mi sürmek istiyorsun? Tamam, alalım Bugatti'yi. Zaten sen de varsın burada bak. İçeride sürüyorsun. Böyle tutmuşsun direksiyonu.
Sımsıkı düşecek gibi.
Aynen tutmuşsun. Şimdi arabanın rengini ayarlayalım. Hangi renk olsun?
Kırmızı.
Tamam, kırmızıyı şu şekilde ayarlıyorum hemen. Bayağı güzel oldu. Camlarını da şöyle karartmayalım da seni görelim ya camlardan. Hafif olsun böyle.
Zengin görünüşü.
Aynen. Şuraya Türk bayrağımızı ekleyelim hemen. Bak.
Oo, güzel oldu.
Arabanın içinde yükledim senin için. İçeriden sürmek istersen böyle olacak.
Tamam.
Şimdi hazırsan online'daki arkadaşlarla oynayacaksın. Rastgele kişilerle oynayacaksın. Bakalım baba maceran nasıl olacak? Sürmeyi bugün sana öğretiyorum. Bir daha geldiğinde profesyonel bir car parking oyuncusu olacaksın.
İnşallah.
Tamam. Evet arkadaşlar geldik. Odadayız. Baba kontrolleri sana bırakıyorum. Ama öncelikle bir saniye dur. Frene bas. Şu an görüyorsun herkes bir şeyler yapıyor. Yarışıyorlar falan filan. Biz öncelikle bir çakarlarımızı değiştirelim. Bak buraya bastığımızda kapanıyor. Bir daha bastığımızda yanıp sönüyor bu şekilde. Bir daha yandığımızda full yanıp sönüyor. Böyle uzun süre yanıp sönüyor.
Yap.
Ya da böyle oluyor. Bu çok güzel bence. Bunu yapalım.
Devam, devamlı yansın o öyle.
Tamam. Oha bak kartal geldi. Bak bununla kapışalım.
Ama bu ne yapıyor?
Drift yapıyor şu anda. Dur. Yarış isteği attım. Kabul ederse Kartal'la yarışacağız arkadaşlar. Baba sana güveniyorum. Kabul et lütfen.
Hadi.
Reddetti. Vay yemiş.
Korktu değil mi?
Korktu korktu.
Orada acemi oldun bize gelirdi de. <laughs>
Yarış isteğini niye kabul etti? Aa kabul etti kabul etti. Tamam sıkıntı yok.
Tamam mı? Hadi oğlum.
Baba hadi gaza bas. Sadece gaza basacaksın. Başka hiçbir şey yapmayacaksın.
Başlıyor mu?
Başlıyor. Bas gaza.
Gitmiyor.
Gidecek şimdi. O da gelecek buraya, yarış başlayacak şimdi.
Çok heyecanlıyım.
Hadi yenersin baba.
Hadi.
Ama on iki çok hızlı. Bakalım kim alacak.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Hadi güzel başladı baba.
Aa, gitmiyor bu.
Hadi. Maalesef arkadaşlar kaybettik çünkü bitti yarış baba.
Daha da dur bakalım nereye kaybediyoruz ya. Bu kadar aslında.
Evet evet.
Ama yavaş gidiyor bu.
Kısa yara yarıştı. Arkadaşlar motorunu güçlendirmediğimiz için maalesef Kartal bizi yendi. Ama çok saçma değil mi? Kartal seni yeniyor.
Bugatti, Mugatti mi neyse. <laughs>
Sen Bugatti'si, Kartal seni yeniyor. Ne kadar mantıklı bir oyun.
Hile var hile.
Hile hile kesin hile. Bu biraz da içeriden sür. Bura, burası içerisi. Aynen bak direksiyon hareket ediyor bu şekilde. Çok güzelsin. Buradan dönsene bu sola doğru.
Şöyle mi?
Aynen çok güzel. Buradan dümdüz yoldan yardıracaksın. Evet baba şu anda Bugatti ile yüzle gidiyorsun. Önünde araba var. Kır.
Vuracağım onu.
Hayır. Ama içinden geçiyorsun işte. Böyle bir ezme baba.
Şu arabayı ezeceğim.
Milleti niye ezmek istiyorsun? Sen cani misin ya? Neyse dışarıdan sürmeye devam edelim. Sana yaramadı pek bu. İstiyorsan e, köye doğru gidebiliriz baba seninle. Sen köyü seversin gel. Bak dağlar, orman, ağaç. Baba viraj var.
Ama böyle hızlı gidersen ben köye, köye varamam.
Baba viraj var. Baba sen ahirete yolculuk yapacaksın yakında.
Yavaş yavaş.
Yavaş yavaş git aynen. Bak virajlarda hızı kesmen lazım baba. Yavaş yavaş dönüp aha bak bu şekilde aynen. Bak golf geldi. Bununla kapışsana.
Golf, golf geçmem lazım. Aa!
Aa benim yaptığım golften yapmış lan.
Oo! Golfü geçtim.
Bu adam durdu çünkü benzinlikte.
<laughs> Yok mu başka kapışacak?
Kapışacak yok. Aa bak yine geldi golf.
Aa lan sen bittin oğlum.
Bu çok hızlı o. Biraz gelecek şimdi. Fren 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 fren. Hadi. Oh be. O da kaza yaptı. Beraber kaza yaptınız.
İyi oldu ya.
Tamam, burada sağa dön. Dümdüz devam edeceksin. Çok iyisin baba. Çok iyisin. Tamam.
O öğrendim bu işi ben.
Bayağı öğrendin. Bekle. Heh, çok iyisin.
Ha bekliyor ben orada eski.
<laughs> Ne diyorlar baba insanlara?
<laughs>
Seninle arkadaş olmaya çalışıyorsan ezik diyorsun. Böyle şey mi olur?
Arkadaşım pardon ezik dememiştim. Müzik.
Bak gitti baba.
Aa, adam duydum ki ben dedim.
Ayrıldı. Ayrıldı. Duydu bence. Kesin duymuştur.
Baktı bundan iş çıkmayacak dedi, kaçtı gitti herhalde.
Ama o güzel. Gel- geliştirdin kendini. Bak sağa sola çarpmamaya dikkat ediyorsun.
Golf nereye gittin golf?
Golf yok. Baba takla attırdın arabaya ya.
Köye varamayacağız herhalde.
Köyü boş ver baba. Seni şehire götüreceğim ben.
Neyse dönelim artık. Başka bir araba mı kullan?
Şimdi aynen başka bir araba kullanalım. Ee, bu sefer senden yaşlı arabaları da kullanalım. Moruk arabalardan. Bu Ford baba bin dokuz yüz altmış yedi model dediğim gibi. Bunu kullanmanı istiyorum senden. Zaten yavaş kendisi. Hiçbir şey yapmayacağım arabaya. Böyle stok halde gideceksin. Ee, bu sefer var ya nereye gidelim?
Neler var?
Burada haritamız var. Şehrimiz var. Otobanımız var. Çölümüz var.
Çölden gidelim.
Evet, çölde biraz takıl baba sen. Şu şekilde girelim. Evet baba, hadi bakalım.
Sağa mı sola mı?
Buradan sağa git. İnsanların yanına gidelim hatta. Bekle. Dur baba dur. Hareket etme bir.
Değmeden uçtu bu ya.
Ha, buradan sağa doğru gideceksin. Geri, geri vitesini aldım ben. Geri geri git bakalım.
Gitmiyor.
Gaza vereceksin. Gaz gaz.
Ha.
Bu gerçek hayat gibi düşünmen lazım. Geri vites attığında da gaza basıyorsun. Frene basmıyorsun ki. Aha bak birisi geldi. Çekici bak. Onun arkasında binebilirsin istersen.
Tamam. Düt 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 düt.
Düt düt.
Dur. Kaçtı gitti.
Kaçmıyor kaçmıyor. Seni bekliyor şu an. Şimdi geri gel. Ha bak seni alacak şu an. Dur dur.
Dur.
Tam arkasına git. Tam arkasına. Tam arkasına. Aha giriyor hadi. Hadi baba. Ah be.
<laughs> Dur abi dur kaçma.
Dur dur. Dur abi kaçma.
Neredesin?
Bineceğiz biz.
Gel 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 gel. Hop.
Gidiyor baba gidiyor.
Hadi be.
Yakala yakala.
Yakalım.
Sağa sağa sağa. Dön dön. Çok dönme çok dönme.
Dur.
Hadi baba hadi. Kaçıyor bak kaçıyor.
Strese girdim.
Çekiciyi kovalaman lazım. Hadi baba.
Hadi oğlum.
Hadi oğlum.
Çekici yavaş düt. Korna yok mu?
Korna var. Dur ben basıyorum. Allah taklattılar.
Çekici ne oldu lan?
Kaza yaptılar burada. Dur baba dur.
Yanına gidiyorum.
Aha, aha.
Dur abi dur dur dur.
Baba yine sarhoş gibi sürüyorsun ya.
Pardon ya, elim ayağım dolaştı.
Dur dur dur. Baba beklesene, şöyle açını düzelteyim. Heh, şimdi dümdüz gidebilirsin. O baksana içeride ne kadar karizma duruyorsun be.
Çok harika. Duruşa baksana.
Aynen ya, bak aynı sen gibi kafasını çevirip duruyor.
Nereye?
Etrafa bakıyor işte.
Nereye gitti bizim çekici?
Çekici uçtu ya. Kaçtı gitti.
Şu siyah araba neden oradan gidiyor?
Siyah arabada sen gibi süremiyor baba.
Ay, bu da yeni öğreniyor.
Dur dur dur.
Allah!
Allah. Bak burada bir sürü kişi var. Aa çekici orada bak.
Aha, çekiciyi yakala.
Gördün çekiciyi. Bak bak şeylerini yakmış. Sirenlerini yakmış.
Eze eze gideyim. Ha.
Dur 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 yavaş. Başka birini alıyor bak. Lamboyu alıyor.
Polis arabası.
Aa bak o da binemedi. Sen bin sen bin sen bin. Hemen aralarına gir.
Hemen benim.
Dur dur dur.
Çok.
He, azıcık sağ sağdan. Dur, geri vitesi aldım. Lan player yedi yüz kırk yedi çıksana. He çıktı. Baba biliyorsun.
Oo!
Allah üstünden attın. Biraz toprağa girsene bu. Arabanı kirlet. Öyle bir özellik var car parking'de. Onu da öğrenmiş ol. Toprağa gir biraz. Aynen toprak toprak.
Toprağa ayarı nereye gidiyor?
He tamam. Bak kaktüsleri de bu şekilde devirebiliyorsun. Tamam.
Şu ağacı devireceğim. Neredesin ağaç?
O ağaç devrilmiyor baba. Onu boş ver. Oraya gitme.
Devireceğim onu, devireceğim.
Devrilmiyor baba. He.
Şu dağ, dağ taşı devireceğim.
O da çarparsın direkt. Heh, tamam geri dön şimdi.
Fesat.
Şimdi biraz drift yap burada. Full sol yap aynen. Full sol yap bu şekilde. Bak araç kirlenmeye başladı bu. Görüyor musun? Her yer çamur olmaya başladı. Şimdi bunu yıkatacaksın.
Yıkatacağız mı?
Ama öncelikle tamir etmen lazım. Git bakalım. Kendin git. Buradan sola doğru git baba. Sola git. Orada yol var bak önünde. Gördün mü? Tamam. Buradan sağ yap şimdi. Sağa dön. Dön sağa. Aynen çok iyisin. Tamam şimdi yavaş yavaş gidiyoruz. Şimdi burada araba yıkama yeri var ama biz önce tamir ettirelim. Bir İlerisinde tamir var.
Tamir nerede?
Biraz daha git. Tamam buradan gireceksin içeri bak. Mekan burası. Hop yavaş yavaş. Sakin ol bu. Gazı elinden bırakamıyorsun. Heh, bak orada tamir bölgesi. Ha, gir oradan. Ha bak gördüğün yeşil yer var ya, oraya gireceksin. Hop tamir oldu aracımız.
Tamam mı?
Şimdi bakıyoruz aracımıza. Bak sadece kirlendi.
Birinci. Tamam. Şimdi yıkamaya gidiyoruz.
Şimdi yıkamaya gidiyoruz. O yüzden geri geri gel. Biraz daha gel. Hop dur. Çarp.
Şimdi yaptır dedik ya.
Şimdi yaptırdık, yine masraf çıktı. Olsun baba. Biz yıkattıralım.
Neyse bu.
Bak solda giriyoruz. Kapısı var orada bak. Gördün mü?
Şu mu?
Sol sol sol. Bak bir Tofaş daha geldi buraya.
Adam adam gel. Araba birbirine çarpınca yamuluyor mu?
Yamuluyor tabii. Dur baba fren. Şu soldaki kapıya girecek.
Tamam.
Otomatik açılıyor zaten o kapı. Aynen. Bak açıldı otomatik kapı. Gir şu yeşil yere. Frene bas. Hop bak.
Oo.
Oo ya.
Yıkama da var ha. Hemen bitti.
Hemen cillop gibi oldu. Car parking'de böyle. İki saat sürmüyor yani. Tamam güzel, artık buradan çıkabilirsin. Sola dön baba.
Çin işkencesi gibi.
Babama car parking'de ehliyet sınavı falan mı hazırlasak arkadaşlar? Güzel olabilir. Bir yere çarparsa kalıyor. Artık baba dümdüz yolda otobanda gidebilirsin. İstersen çöle doğru da gidebiliriz. Orada mekanlar var. Seni bir hamburgerciye götürebilirim.
Ateş yan.
Bu dümdüz yollarda git bakalım.
Ya hemen kenara kaç. Doğru dürüst yoldan niye gitmiyor ki bu?
Bak şöyle bir özellik var ama bunu pek kullanmak istemiyorum. Yola sabitleyici var. Sadece gaza bas şu an. Bak yola kendini sabitledi baba.
Çok güzelmiş.
Ama bunu yaparsa çok kolay olur.
Deme o zaman.
Bu yola sabitleyici kullanmayacağız.
Sıkıntı.
Çok baba çok hızlı gidiyorsun mesela sen direksiyonu kırıyorsun bak. Düşün araba kullanıyorsun, otobandasın, bir anda sola kırıyorsun arabanı. Araban bu şekilde pert oluyor sonra. Çok hafif hafif kullanman lazım. Bu arada arkadaşlar babama tır sürdürdüm. Taksicilik yaptırdım. Kargo yaptırdım. Yani her şeyi yaptırdım. Gidip izleyebilirsiniz. Kanalda bir sürü videomuz var. Bugün de yeni güncellemede gelen arabalarla online'da takılmaca yapıyoruz.
Yani sizin gibi her gün car parking oynayan biri değilim yani.
Evet.
Senede bir kez böyle böyle.
altı ayda bir oynuyor.
altı ayda, beş ayda, senede.
Telefondan oynasa babam çok daha rahat edecek arkadaşlar. Bilgisayar olunca zorluyor babamı. Ee, klavye kullanmayı pek bilmediği için yine bir bayağı bir sıkıntı yaşıyor. Ama yine de kendini bayağı bir geliştirdi. Görüyorsunuz. <laughs> Bayağı bir geliştirdi.
İyi sürüyorum işte.
Güzel güzel. Ben bayağı beğendim. O zaman baba şunu yapalım. Videonun başında hatırlıyorsam yılan gibi yol demiştin. Oraya seni bir tekrar götürelim. Oradan çıkmayı bir dene, tamam mı?
Tamam. Bunu bu arabayla.
Güncellemede gelen şu pick-up'ı deneteyim.
Pick up. Evet.
Biraz iri ama olsun. Sen bu işi halledersin. Yılan gibi yola gidip çıkacaksın bu. Güveniyorum sana. Şu an challenge'ımız bu.
Hazır ve nazırım.
Çok güzel. Buradan dümdüz devam ediyorsun. Solda zaten hemen önünde çıkacak. Trafiğe dikkat et. Sol sol baba.
Neresi o?
Babam uyuyor ya. Heh, buradan sağ yap şimdi tekrar. Gördün, dönüş var zaten burada. Evet bak önümüzde yılan gibi yol.
Heh.
Gazı çek elinden abi. Tamam, artık buraya çıkabilirsin baba.
Bu yol bana vız gelir.
Sana güveniyorum. Zaten yavaş arabamız. Çarpmayacak çok. Böyle çok güzel antrenman senin için. Hadi baba yaparsın baba. Çok güzel. Bak ince ince yapıyorsun bu işi. Dokuyorsun resmen. İnce ince dokuyorsun bu işi. Araba yavaş olduğu için biraz zor çıkıyor olabilir. Çok iyisin baba. Çok iyisin. Dön bakayım.
Hadi oğlum, hadi oğlum.
Bu arada ben kullanmıyorum arkadaşlar. Babam kullanıyor. Yani bu kadar iyi sürmesi beni bile şaşırttı şu an. Yapıyorsun bu sporu.
on üzerinden kaç veriyorum?
yedisi var baba. Geliştiriyorsun kendini. Araba çok yavaş olduğu için rahatsın bu konuda da. Hızlı olsaydı çarpardım büyük ihtimal. Ama şu ana kadar neredeyse hiç çarpmadım. dörtle gittiğin için olabilir belki. <laughs>
Araba gideyim mi gitmeyeyim mi?
Bak çok az kaldı.
Yol bitmiyor mu daha?
Çok az kaldı. Az kaldı baba, hadi.
İttirin arkadaşlar arkadan.
İşte bu.
Başardı.
Tebrik ederim baba. Elini, öpeyim elini.
Öp öp.
Helal. Dur dur. Hemen şımarma baba, şımarma. Tamam.
<laughs>
Şimdi son bir şey daha yaptıracağım sana. Onun için hemen gidiyoruz. En hızlı olan arabamızı alıyoruz buradan. Hemen alalım bunu. Hemen motorunu da güçlendireceğim. Buradan turbo murbo alacağız buna. Tamam, her şeyi hallettim. Evet, bu şimdi seni uçuracağız. Uçacaksın.
Nereye?
Köye doğru. Güzel bir uçuş gerçekleştireceğiz. Şu an çok hızlı araba. Dikkat et o yüzden. Bak nasıl yardırıyor araba. Dur dur dur. Fren. Yavaş. Buradan sola döneceksin baba. Çok iyisin. Dur ben bir kamerayı düzelteyim. Elini çek baba.
Çektim.
Tamam devam. Arkadaşlar babam bayağı söktü işi lan.
O ya ben öğrendim şimdi.
Yavaş yavaş baba. Buralar sokak arası. Sakin ol.
Değmeden uçuyor.
Tam sol sol. Dur dur dur. Heh, bu çok hızlı bir araba. Zaten fark etmişsindir. Uçuyor. Buradan yukarı doğru çıkacaksın baba. Sola doğru çıkacaksın. Allah. İyi iyi güzel. Bu tepeden dümdüz yardıracaksın.
Burada.
Ben burada yardımcı olayım sana.
Ha buraya yardımcı ol.
Bu burada biraz sıkıntı. Baba şimdi buradan dümdüz gideceksin.
Buradan aşağı mı ineceğim?
İleride bir tane şey var. Bak dümdüz. Hiç sağ sol yapmak yok, tamam mı? Dümdüz yardıracaksın. Birazdan uçacağız bak. Birazdan uçacağız. Uçmaya gidiyor. Allah, uçamadık ya.
Ha o, or oradan mıydı? Tekrar tekrar dur.
Evet evet evet.
Ben onu görmedim.
Şimdi tekrardan gidelim oraya. Git baba oraya.
Ne, nereydi o?
Karışmayayım ben. Yukarı doğru. Allah baba dönme. Düz devam. Düz devam.
Ne, değmeden gidiyor bu ya. Bunu süren var mı bu araba?
Var var. Baba yıkmadığın şey kalmadı ya. Belediyeye zarar verdim full. Tamam. Buradan dümdüz gittiğin zaman olacak. Hadi baba güveniyorum sana. Hadi. Evet şu an çok iyi. Çok iyisin. Dümdüz gittim uçacak. Ya.
Oo!
İşte bu. Bu kadar basit baba. Bu ayağa uçtuk. Denizde loops girdik.
Hala gidiyor mu?
Baba bakta kaldık.
Aha.
Gemi olduk lan baba. Arkadaşlar oyunu bug'a da soktuk. Hadi bizden bu kadar. Güzel bir maceraydı babamla. Daha fazla babamın gelmesi istiyorsanız dediğim gibi bir beğeni atarak destek olabilirsiniz.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Babamı biraz e, rezil etmiş olabiliriz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.
Bay bay.